Şiddet varsa hizmet yok. Şiddet varsa hizmet yok. Şiddet varsa hizmet yok. Şiddet varsa hizmet yok. İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'nde gün boyu süren bir terör olayı yaşanmıştır. Hatta birden fazla olay aynı anda yaşanmıştır. Ne yazık ki yıllarca sürmekte olan bu sağlık terörüne karşı bugün yine hep birlikte ses çıkarmak, kamuoyunu tekrar bu konuya yoğunlaştırmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Saldırgan sabah saatlerinde bir pompalı tüfekle ve bir yığın mermiyle hastaneye gelmiştir. Bir aile bireyinin ihbarı sayesinde güvenlik ve kolluk kuvvetleri şahsa müdahale edebilmiştir. Ancak silahı alınıp serbest bırakılan şahıs akşam saatlerinde tekrar elini kolunu sallayarak hastanenin 9. katına kadar çıkarak servise girmiştir. Saldırgan klinikte görevli hekimlere yönelik şiddet uygulamış, asistan hekim arkadaşlarımız kendilerini odaya kilitleyerek saatlerce beklemişler. Ancak saldırgan etkisiz hale getirildiğinde odadan çıkabilmişlerdir. Daha bir hafta önce 17 Nisan'da sağlık terörüne kurban verdiğimiz Doktor Ersin Arslan'ı anarken yetkilileri, bakanlığı, hükümeti şiddete karşı önlem alınması için göreve çağırmıştık. Yıllardır dillendirdiğimiz bu çağrılar yine duyulmadı. Adeta görünmez olduk idareciler tarafından. Ülkemizdeki her sağlık çalışanını tehdit eden sağlıkta şiddet karşısında kamu yöneticileri olaya seyirci olmaktan öteye gitmemektedirler. Çünkü sağlıkta şiddet, tıkanmış olan sağlık sisteminin, siyasetçiler ve kamu yöneticilerinin tepkiyi kendilerinden uzak tutmak için yararlandıkları bir enstrüman haline gelmiştir. Sağlıkta dönüşüm projesinin foyası meydandadır. Bu ülkede her gün en az 80 beyaz kod verilen, son 10 yılda bildirilen 110 bin sağlıkta şiddet olayı asla rastlantı değildir, asla maruz görülemez, asla hiçbir bahanenin arkasına gizlenemez. Sağlık kurumlarında sıradan bir AVM'deki güvenlik önlemleri bile alınmamakta. Sağlık Bakanlığı bu konuda yapılan uyarılara cevap bile vermemektedir. Siyasetçilerin, yasama organının konuya ilgisizliği dikkati çekicidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 1 Ağustos 2022'de yapılması teklif edilen sağlıkta şiddet özel oturumu önerisine karşı Tavır alan milletvekilleri genel kurul salonuna girmeden kuliste oturmuş ve özel gündemli toplantının gerçekleşmesini engellemişlerdir. Sağlıkta dönüşüm şiddet getirir. İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'ne silahla gelen şahıs silahına el konulup serbest bırakılmış olması durumun vehametini gözler önüne sermektedir. Şimdiye kadar sağlık kuruluşlarında şiddeti önleme adına birkaç göstermelik acil durum butonu koymaktan, birkaç hastaneye göstermelik çalışmayan veya herkesin elini kolunu sallayarak geçtiği X ışını cihazları koymaktan başka Sağlık Bakanlığı ne yapmıştır? Kurumlara girişte denetleme yapılmadan gerçek anlamda çalışan güvenliği sağlanabilir mi? Yetersiz ve yetkisiz güvenlik elemanlarıyla bu işin çözülemeyeceği ortadadır. Şehir hastanelerinin güvenliği bu hastaneleri işletmekte olan inşaat şirketlerinin sözleşme yaptığı özel güvenlik şirketlerine verilmiştir. Ne İçişleri Bakanlığı, Emniyet Müdürlüğü ne de Sağlık Bakanlığı bu konuda hiçbir şekilde bugüne kadar sorumluluk almamıştır. Adil bir hukuk sistemi çerçevesinde sağlıkta şiddeti önleyecek yasal düzenlemeler geciktirilmeden yaşama geçirilmelidir. Artık bir gün bile bekleyemeyeceğiz. Sağlıkta şiddet için önlem alınmadıkça, sağlık çalışanlarına insani çalışma koşulları sağlanmadıkça sağlık hizmeti verilemez, verilmesi beklenemez. Sağlıkta şiddet varsa sağlık hizmeti yoktur. Sağlıkta şiddet varsa sağlık hizmeti yoktur. Sağlıkta şiddet varsa sağlık hizmeti yoktur.
Sağlık Bakanı görevini yapması gerekeni yapmalıdır. Artık bıçak kemiğe dayandı, deldi geçti. Hekimler ve sağlık emekçileri olarak bizler sorunların üstesinden gelmek için elimizden geleni yapıyoruz. Sesimizi duyanlar duymamazlıktan gelmektedir. O yüzden Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi olarak da takipçisi olacağımızı, meslektaşlarımızın bütün eylemlerinin yanında olacağımızı özellikle belirtir. Tekrar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım.
Hastaları mağdur etmeyin dediler. Biz 7/24 hizmet verirken hastaları mağdur etmiyoruz. Ancak siz İzmir İl Sağlık Müdürlüğü birinci elden bir de burada bizim can güvenliğimizi sağlamakla yükümlüsünüz. Bugün buraya gelip hizmet alamayan hastaların mağduriyetinin sebebi sizsiniz.
Şiddet varsa hizmet yok.
Sağlık Müdürüne, Sağlık Bakanı'na bu Şiddetin sebebi olanlara sesleniyoruz. Biz burada can güvenliğimiz olmadan çalışamayacaksak siz hiçbiriniz rahat yataklarınızda uyuyamayacaksınız. Biz bu mücadeleden vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Bizlere giderlerse gitsinler diyenlere de tekrar hatırlatıyoruz. Biz buradayız, mücadeleye devam ediyoruz. Ama siz bizim sorunlarımızı çözmekle yükümlüsünüz. Ya çözeceksiniz ya gideceksiniz.
Birinci olarak etkilenen hekimler olarak, kulak burun boğaz hekimleri olarak Türkiye'deki bazı kavramların konuşularak içinin boşaltıldığını düşünüyoruz. Sağlıkta şiddet diyorlar. Dün bizim yaşadığımız 26 yaşındaki bir genç kadının hastanede elini kolunu sallayarak gelen bir terörist tarafından rahatsız edilmesidir. Bunu artık basitleştirmek lazım. Dün 26 yaşındaki genç bir kadın hastanede elini kolunu sallayarak bir kişi tarafından tehdit edilmiştir. Şu an arkadaşımız psikolojik problemleri mevcuttur. Bakın, olayların işini boşaltmamak gerekiyor. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Eğer birisine beddua etmek istiyorsanız çocuğunuz, çoluğunuz, çocuğunuz doktor olsun deyin.
Şiddet varsa hizmet yok. Şiddet varsa hizmet yok.